Yıl 1972. İki süper güç arasındaki çatışma, Amerika ve Sovyetler Birliği arasında rekabet hız kesmeden sürmektedir. Askeri alanda, ekonomide, ideolojik alanda, uzayda. Sıradan insanların basit bir basketbol maçının ardından kıyamet gününü konuştuğu zamanlar. İnsanları kıyamet gününden uzaklaştırmak için nükleer silahları azaltma girişimleri ve anlaşmalar. Ama şüpheler hiç bitmiyor. ABD Başkanı Nixon içkisini yudumlamadan Sovyet Başkanı Brejnev içmeyecek gibi duruyor. İşte kameralara takılan bu an dönemin ruhunu çok iyi yansıtıyor. Ve belki de en huzurlu olduğun anda Freddy'nin kabuslarından biri canlanabilir. Yani her an nükleer bir yok oluş tehdidi, kabus gibi. Böylesi bir atmosferde Amerika yeni starını Rusların en güçlü olduğu alanda, kralların oyunu satranç tahtasında deneyecektir. Bu kendine has, bağımsız, yarın ne yapacağı belli olmayan Amerikan, disiplinli Rus'u yenebilecek mi? Amerikalılar bu hikayeyi çok sever. Rocky 4 filminde Drago'ya meydan okuyan İtalyan aygırı gibi. Fischer, 1970'te Sovyet büyük usta ve usta bir piyanist olan satranç severlerin Sicilya açılışında Taimanov varyantı ile tanıdığı Mark Taimanov'u 6-0'lık bir skorla yenmişti. Bu, Sovyet hükümeti için kabul edilemez bir durumdu. Nasıl bir maç dahi alamaz dediler. Nasıl bir maç dahi berabere kalamaz ve bunu olası görmediler. Sorular arttı. Taimanov bilerek mi yenildi? Bir Amerikan ajanı mıydı? 2002 yılında Joel Lauter ile yaptığı bir röportajda Taimanov bu yenilginin hayatını mahvettiğini şöyle ifade eder. Sovyet hükümetinin uyguladığı yaptırımlar ağırdı. Sivil haklarımdan mahrum bırakıldım. Maaşım elimden alındı. Yurt dışına seyahat etmem yasaklandı ve basında sansürlendim. Bu nedenle ben iftiraların hedefi oldum ve Solyevski'nin kitaplarını gizlice okumak gibi suçlamalara maruz kaldım. 2 yıl boyunca toplumdan men edildim. Aynı zamanda ilk eşim Brooke'tan ayrıldığım zaman dilimiydi bu. Dünya sıralamasında 4. olan Danimarkalı büyük usta Larsen adaylar turnuvasında yarı finalde Fischer'ın rakibi oldu. Fischer Larsen'i de aynı skorla 6-0 ile ezip geçti. Herkes şoktaydı ve kimse böyle bir sonuç beklemiyordu. Ruslar o zaman anladılar ki Taymanov bu canavarın karşısında cesurca savaşan bir faniydi ve affedilmeliydi. Bu zaferle Amerikalı politikacıların ağzı da sulanmıştı. Medya yeni bir ulusal kahraman yaratacaktı ve elbette bu kahramandan çok Amerika'nın gücü öne çıkacaktı. Bobby Fischer sadece bir gölgeydi. Oysa o güne değin Amerika Fischer'ın eğitimine hiçbir katkı sunmamıştı. Bobby Fischer tamamen kendi imkanları ile bu noktaya gelmişti ve şimdi bu emeği sahipleniyorlardı.
This strategy, did it involve finances?
No.
Did you have any help?
No.
Did it all by yourself? Did it make people happy?
Made me happy.
Bu benimle Spassky arasında diyordu Bobby. Bu demokrasi mücadelemizde önemli bir savaş diyordu Henry Kissinger. İki farklı bakış açısı vardı. Bu iki farklı bakış açısı daha sonra çarpışacak ve Fischer 1992'de kanun kaçağı ilan edilecekti. Kim bu kanun kaçağı? Beyaz Saray'a çıkan ulusal kahraman mı? Evet. Tam olarak aynı kişi. Rusların Taymanov'a karşı tutumu, Amerika'nın Bobby Fischer'a karşı tutumu. Satranç bir spordan öteydi. 1972 Dünya Şampiyonası 100 yılın maçı olacaktı. İki süper güç satranç tahtasında rakiptiler. Adaylar turnuvası finalinde Fischer'ı son bir engel bekliyordu. Dünya Şampiyonluğu maçı için bir önceki dünya şampiyonu Demir Petrosyan'ı yenmesi gerekiyordu ve Fischer'ın 5 galibiyetine karşılık Petrosyan yalnızca bir galibiyet alabilmişti. Bu galibiyetin tek önemli yanı Fischer'ın 20 maçlık galibiyet serisini bozmuş olmasıdır. Yine bir Amerikan efsanesi olan taçsız kral Paul Morphy'nin ruhu Fischer'e geçmişti sanki. Kimse bu kovboydan daha hızlı silah çekemiyordu. Ruslar tamamen şaşkındı. Ne oynayacaklarını, ne yapacaklarını kestiremiyorlardı. Sovyetler Birliği devletin desteğiyle okullar kurmuş ve sistemli bir eğitim ile yüzlerce usta yetiştirmiştir. Satranç, Sovyetlerin bir nevi ulusal sporu olmuştu. Peki bu Amerikalı yalnız kovboyu kim durduracaktı? Fischer, Sovyetlerin tüm satranç yatırımlarına karşı bir tehditti. Sovyetler için mesele açıktı. Devlet büyük teşviklerle öğrencileri eğitir, bu eğitimden yenilmez oyuncular çıkartır. Bu aynı zamanda Sovyet eğitim modelinin batıya karşı zaferiydi. Bunu bir Amerikalı bireyci, bir lümpenin yenmesi düşünülemezdi. Daha sonra ne oldu peki? 1972 İzlanda'da oynanacak Dünya Satranç Şampiyonluğu maçı gelmişti. Fischer'ın rakibi Spassky. O ana kadar Spassky ile Fischer daha önce de karşılaşmışlardı.
Fischer'ın galibiyeti yoktu. 3 galibiyeti Spassky almış, 2 maçta berabere bitmişti. Fischer bu maça hazırlanmaya başladı. O ünlü ilk maça bakalım. Fischer filini göz göre göre veriyor. İşte konum. Burada Fischer fil çarpı H2 hamlesini yapıyor. Satranç tarihinin en esrarengiz ve tartışmalı hamlelerinden biri. Fischer bu piyonu neden aldı? Fischer bu hamle ile beraberliği rafa kaldırıp kazanç için oyunu karıştırmak mı istedi? Yoksa gerçekten görmedi mi? Spassky G3 hamlesini yapıyor. Fischer H5 hamlesiyle devam ediyor. Şah 2, H4 ve Şah F3'ten sonra fil düşer ve Spassky ilk oyunu alıyor. İkinci maç. Fischer salondaki seyircilerden, oturduğu koltuktan ve başka birçok önemsiz şeyden şikayetçi oluyor. İkinci maça çıkmıyor. Skor 2-0, Spassky önde. Bobby Amerika'nın kahramanı olabilecek mi? Bu sırada annesi Vietnam Savaşı'nı protesto etmek için sokaklardadır. Bir aktivist olan annesi için oğlunun şampiyonluk maçının pek bir önemi yok gibi duruyor. Büyük bir centilmen olan Boris Spassky, Fischer'ın maça devam etmesi için isteklerini kabul ediyor. Anlaşılan o ki Spassky, Fischer'ı tahtada yenmek istiyor. Huysuz Amerikanlının kaçıp gitmesiyle gelecek bir zafer Spassky'yi pek de tatmin etmeyecek. Ve üçüncü oyun. Ya kazan ya da kaybet. Bobby atı H5 karesine getiriyor. Bu konumda atı köşeye çekmek oyun dengesini bozmak demek. Rakibin hazırlığını boşa çıkaran bu agresif hamle ile risk alan Fischer oyunu galibiyetle sonlandırmayı başarıyor. 2-0 yenik durumda olan Fischer sadece 4 oyun sonra meşhur 6. oyunu da kazanarak 3-2 öne geçer. Bu oyunda Fischer her zaman yaptığı gibi E4 değil C4 ile başlamıştır. 13. oyunda Fischer'ın açılış hamlesi seyircileri ve tüm dünyayı şoke etti. Daha önce dünya şampiyonalarında hiç oynanmamış ve savunma açısından sağlamlığı ispat edilmemiş Alekhine savunmasını oynayan Fischer kendinden oldukça emindi. 74 hamle süren mücadeleden sonra skor 6-3 olmuştu. Spassky'nin dengesi tamamen bozulur. Durumu kurtaramaz ve dünya şampiyonu Fischer olur. Böylece Rusların satrançtaki 35 yıllık hegemonyasına son verilmiş, Amerika dünyanın her yerinde yankılanan büyük bir zafer kazanmıştır ve Fischer kahraman ilan edilmiştir. Ulusal bir kahraman. Dünya şampiyonluğunu korumak için 1975'te Anatoly Karpov'un karşısına çıkması gerektiğinde Fischer'ın huysuzluğu bu kez ödül miktarı ve maç sayısı konusunda tekrar ortaya çıkar. Karpov'la maç yapmayı reddeder. Ünvan da Karpov'a kalır böylece. Bu olaydan sonra Avrupa'ya yerleşen şampiyonu uzun bir süre kimse satranç oynarken göremez. Fischer kendisi için oynamıştır. Amerika ve demokrasi için değil. Bu yüzden bu büyük ulusal kahraman projesi Amerika tarafından rafa kaldırılır. Ama olay burada kapanmaz. Bobby Fischer 20 yıl sonra 1992'de tekrar ortaya çıkar. Yine bir politik gerginliğin ortasında bulur kendini. Birleşmiş Milletler'in Yugoslavya'ya uyguladığı ambargoyu delerek 1992 yılında gizlice girip Spassky ile rövanş maçı yapan Fischer, o tarihten ölene dek kanun kaçağı olarak yaşamıştır. Ambargoyu deldiği gerekçesiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin hakkında tutuklama kararı çıkarması sonunda
This is my reply to their order not to defend my title here. That's my answer.
Spassky'yi tekrar yendiği için aldığı 3,5 milyon dolar para ödülüyle tekrar ortalıktan kaybolur. Filipinler, Japonya, Macaristan gibi ülkelerde kaçak hayatı yaşayan Fischer, 1996'da Fischerando, Fischer satrancı dediği yeni bir satranç çıkardığını ilan eder. Fischer'a göre teori, saf akla hitap eden satrancı bozmuştur. Açılış teorisini yok saymak için piyonlar dışındaki taşlar rastgele bir konuma getirilecektir. Bu da toplam 960 muhtemel başlangıç konumu demektir. Klasik satranç bu 960 konumdan sadece birisidir. Artık Fischer satrancı dışında oyun oynamayacağını açıklar.
Point about Fischerandom, it's basically the same as the old chess, except you get rid of the theory. This theory, you were trying to find some little improvement on move, 18 or 20. It's ridiculous. It gets harder and harder and harder. You need more and more computers. You need more and more people working for you. You know, for what?
And less and less talent?
Yeah, and less and less
Creative.
Yeah, it's ridiculous. Enjoyment, everything. Why? Why?
Yıl 2004. Fischer Tokyo'da yakalanır.
The old little Japanese guy says, he says, You are our prisoner. You will do everything we tell you. Do you understand that? You will never disobey us. You understand that? I say, yeah. Then they all let go. Then I punched <laughs> one of the guards in the face, very hard.
İzlanda'nın kendisine vatandaşlık vermesiyle 9 aylık esareti son bulur. Yalnızca satranç oynamanın keyfine kendini adayan Fischer, hiçbir devletin çıkarlarına boyun eğmez. Bu büyük ustayı saygıyla anıyoruz.